Merhaba canlarım. Bir falda daha e, huzurunuzdayım. Güzel bir fal var burada şu an. Gerçekten güzel bir fal var. E, güç kuvvet içindesin e, Berna'cığım. E, ve ben bu fala başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. E, sevgiyle yollarımızın kesiştiği yerde ve bu güzel fallarda her zaman bulaşmak, buluşmak dileğiyle e, falıma başlıyorum. Ee, bazen dilim dönmüyor, yanlış kelimeler kullanabiliyorum. Bunun için de özür dilerim. Ee, alın kabul ederseniz güzel bir fal olacak çünkü Berna'cığım. Ee, gerçekten de güç kuvvet kazanıyorsun burada. Ee, bir e, odun ama ağaç parçası çıkmış. Suda yüzen bir ağaç var. Dolu bir kalp var gerçekten de. Sevgi açısından güçleniyorsun ve birini düşünüyorsun e, ve vicdan muhasebesi yapıyorsun. Yalnız sen birine arkanı dönmüşsün. O kişi de sana arkanı dönmüş. Çok büyük bir gurur mücadelesi var aranızda. Ne sen verdiğin karardan dönüyorsun, ne karşıdaki verdiğin karardan dönüyor. Araya gurur namına bir ejderha girmiş böyle. Ama o gurur yıkılmak üzere, onu söyleyeyim size. Çok güzel bir sevginiz, çok güzel bir arkadaşlığınız varmış. Gerçekten de burada bir geyik falı var. Güzel bir aile hayatı, mutlu bir yaşam var. Ve e, evet e, burada çıkmış zaten. Ama şöyle baktığımız zaman bir keçiye de benziyor. İki kişi çok inatçısınız. Duyguların çok karışık. Kısa kısa yollarım var ve e, güzel günler seni bekliyor. Balığım var. Evet, e, balığım var dediğim gibi. Tabağında çok ferah fezah çıktı gerçekten de. Ve iki kişinin bir yerde buluşması görünüyor burada. Ve çok güçlü bir şekilde güçlü duygularla buluşuyorsunuz e, ikiniz de. Ve bir kalpte atıyor kalpleriniz gerçekten de. Şu gururu yıkabilirseniz, bak burada yıldızın da parlamış Berna'cığım. Ve çok güzel günler görünüyor. Balıklarım var irili ufaklı ve biri tam senin kalbinin üstüne oturmak üzere geri geliyor diye görüyorum. Gerçekten de. Ve kartlarını açıyorum şimdi. Evet, birini düşünüyorsun, çok üzülüyorsun gerçekten de. Esmer biri varmış hayatında ve e, çok da mutluymuşsunuz. Ee, böyle görüyorum. Maddi açıdan güzel günler var ama ilişkide bir ayrılıkla noktalanmış. Biriniz bir tarafa gitmişsiniz dediğim gibi, biriniz bir tarafa gitmişsiniz ve olaylar yüzünden ne olduğunu anlayamamışsınız, ayrılmışsınız ama tekrar bir araya gelme gözüküyor size. Çok büyük sevgiyle birleşme var. Hem de maddi açıdan güzel günler var. Ne sen e, olur şekilde yaklaşıyorsun, ne karşıdaki kendinden taviz vermiş. Ama karşıdaki de bir ihtimal sana gelecek diye gözüküyor çünkü. Bakalım tarotlar ne diyor? Evet, gerçekten de burada e, kılıçların Dokuzlusu var. Çok üzülüyorsun sen e, ve bir aldatma, ihanet yüzünden böyle bir şey olduğunu düşünüyorsun. Ama aslında öyle bir şey yokmuş. Sen yanılmışsın burada. Kuşkular, gereksiz kuşkular, yalanlar ve yapılan dedikodularla bir ilişkiyi bitirmişsin gibi geliyor. İkiniz de birbirine istemediğiniz şeyler söylemişsiniz. Biriniz bir tarafa çekmiş gitmiş Berna'cığım, biriniz bir tarafa gitmiş gerçekten de. Ve burada e, tılsımların dörtlüsü var. Maddi açıdan durumu iyi bir insan var gerçekten de. Seni düşünüp üzülüyor. Kılıçası var. Bolluk bereket akışı var. Bir ilişkide ne istediğine karar vermen lazım. Ve tekrar ayağa kalkman, içsel bir dönüşüm, bir değişim yaşayacaksın zaten. Ve bunu da yaşayıp bolluk bereket içinde ayağa kalkman lazım. Ve bu seferki e, şeyi doğru değerlendirmen lazım. Bu ilişki neden koptu, ne oldu, niye bunlar başıma geldi gibi öyle bir şey gözüküyor sende. Ve burada da adalet kartı geldi. Adalet kartı senden yana tecelli edecek. Belki de sen suçlandın, ihanetle, aldatmayla, yalan söyledin dedin. Bir şeyler dendi, istemediğin sözler duydun, duyguların alt üst oldu çünkü sen üzülüyorsun. Ama öyle bir şey yapmamışsın, olmamış ama yalanlarla, dedikodularla ayrılmış olabilirsiniz. Adalet senden yana tecelli ediyor. Adalet doğrusu yola ortaya çıkıyor ve kısa sürede buluşup bir araya geliyorsunuz diyorum. Hem de güzel günler göreceksiniz, mutlu günler göreceksiniz ve kariyer açısından da ilerleme var diye görüyorum. Toprak şövalyesi geldi. Sadık, adanmış, onurlu, kibar bir insansın Berna'cığım. Kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap. Verdiğin sözleri onurlandır. Koruyucu melek demiş burada. Ve burada su onlusu gelmiş. Mutlu bir aile hayatı, dünyasal, duygusal ve maddi ihtiyaçlarını karşılanıyor diyor. Ve güvenli bir ilişkiye adım atıyorsun diyorum. Ee, duygusal ve maddi ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra güvenli ilişkilerle güvenli bir yuva kuruyorsun. Evet, burada da diyor zaten kart, hazırsın, hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetin ve kaynakların var, yeteneklisin, hayat büyülüdür. Bu sefer ne istediğine karar ver ve yoluna devam et diyor. Ve güzel günler, güzel bir aşk ve yeniden başlayan duygular seni bekliyor. Umarım çok mutlu olursun. Allah gönlüne göre versin ee, ve maddi açıdan da güzel bir ömür, e, bolluk bereket içinde yıllar yıllar diliyorum sana. Ve kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Ee, güneş gibi aydınlık e, günlerle, güneş gibi aydınlık ömürlerle, ışıklar içinde yürümek ve dikensiz, acısız bir hayat dileğiyle falımı kapatıyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, aşkla kalın diyorum. Sizi öpüyorum canlarım.